Herkese merhaba, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Dogduhun Ev Kaderindir dizisinin yirmi dokuzuncu bölümünden Zeynep ve Barış'ın el ele görüntüleri geldi. Artık Zeynep ve Barış aşk yaşıyorlar ve bunu hiç gizlemiyorlar. Bakalım yirmi dokuzuncu bölümde bizleri neler bekliyor? Bildiğiniz gibi Zeynep Mehdi'nin, e, avukatı oldu ve onu hapisten, e, kurtaracak mı, kurtarabilecek mi göreceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.